Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Bu hafta biraz sohbet edelim istiyorum aslında. Ne zamandır böyle sohbetli video da çekmemiştim. Ve bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, sorunun kendisi belki de sensin. Ben kendi hayatımdan gene örnekleyeceğim bunu. Geçmiş dönemlere baktığım zaman e, hayatımda yaşadığım, ilişkilerimde, işimde ya da her ne varsa her şeyde kendi payım olduğunu gördüm. Ya da aslında dışarıdan baktığımda her şey yolundayken işi zorlaştırmak için e, kendime bir sürü bahaneler buluyormuşum. Yani bu duygusal yarattığım gerçeklik, öğrenilmiş kafamdaki gereksiz bilgiler, yani işime yaramayan çöp bilgiler aslında. Ve onları doğru bilip kabul edip bir şekilde yoluma devam etmiştim. Ve yolunda gitmedi hiçbir şey tabii ki de. Ve daha sonradan bu durum tabii beni çok sıkıştırıp e, kendimle yaşayamamaya başladığında ve gene dediğim gibi bazı deneyimlerden sonra bir dakika dedim. Yani her şeyde benim payım olabilir. Şu an dünyanın, dünyanın ya da ülkemin bu halde olmasında bile benim payım olabilir. Ve gerçekten bunun üzerine düşündüğümde neden böyle? Yani dünyada şu an neden bunlar yaşanıyor? İlişkiler neden böyle? Dediğimde konu ufaldı, halka halka, halka halka ve kapımın önüne geldi arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum aslında. Yani kendi kapımızın önüne süpürsek, kendi içimizi fark edebilsek, duygularımızı, düşüncelerimizi, tabii bunları fark etmek de yetmiyor. Fark edip sorumluluğunu alabilsem, bence bunlar düzelir. Ve e, bunu yapmaya başladıktan sonra gerçekten arkadaşlar düzeldi. Yani belki bir duyguyu gözlemleyip onu iyileştirmem gerekti. Bir düşünce kalıbını, kalıbını yıkıp yeniden inşa etmem gerekti. Hala da gerekiyor. Yani bunlar bitti, oldu değil. Çünkü her zaman her şey şekil değiştirip, boyut atlayıp sizin önünüze farklı şekillerde geliyor. Ve her zaman şu soruyu sormalı bence insan. Ben genelde bunu yapmaya çalışıyorum. Şu an yaşadığım olayda, durumda benim payım olabilir mi? Ben yolunda gitmemesi için bir duyguda bulunuyor olabilir miyim? Bir davranışta bulunuyor olabilir miyim? Ve bu arkadaşlar çok cesur bir soru bence. Olan her şeyde benim sorumluluk payım var mı? Ya da şu an dünyanın bu noktada olmasında, ülkemde böyle şeyler olmasındaki derken bu böyle şeyleri aslında anlıyorsunuz hepiniz. Benim payım olabilir mi? Hepimizin var arkadaşlar. Gerçekten e, toplumun en küçük birimi aile.
Bu ve aile bireylerden oluşuyor. Biz kendimizi düzelttikçe ailelerimiz, yetiştirdiğimiz nesiller ve onların irtibatta olduğu insanlar. Dediğim gibi bu halka halka yavaş yavaş çoğalan bir şey. Ama biz yaptığımızdan emin miyiz? Biz haksızlığa uğradığımızdan şikayet ederken, etraftaki haksızlıklara laf söylerken kendi yaptığımız haksızlıkları görebiliyor muyuz? Farkında mıyız? Ya da dışarıda insanlar bir sürü şeyi götürürken biz kendi çapımızda da olsa ufak tefek bir şeylere göz yumduğumuzu, haksızlıklara sustuğumuzu e, görüyor muyuz? Ben sustum arkadaşlar mesela daha önceden kurumsal hayatta ya da iş yerinde çalışırken ya da bir sürü ortamda bir şey olduğunda sustum. Kendimi ifade edemedim. Yani çok uzun zamanlar sustum. Ama artık zamanla susmamam gerektiğini, ben sustuğum için öyle olduğunu, o kişinin konuşma hakkı olduğunu ya da birinin hakkını yeme lüksünü kendinde gördüğünü fark ettim. Hatta bu o kadar sıradanlaşmış ki artık biz birine haksızlık yaptığımız zaman onu bile fark etmiyoruz. Çünkü hepimizin içinde, benim içimde de var, kendimizi haklı çıkartma potansiyelimiz var. Ama baktığınız zaman insani olarak haklı sebeplerimiz olabilir. Ama bir enerji olarak, bir ruh varlığı olarak, burada bu tekamül için bulunan, burada bu gezegeni deneyimlemek için bulunan varlık yanımıza sorduğumuzda e, cevap hiç öyle olmuyor arkadaşlar. Haklı değiliz. Hepimiz bütünün parçasıyız. Ve buradaki ufak tefek şeyleri bazen kar bile biliyoruz kendimize. E, maalesef e, burada hiçbir karımız yok arkadaşlar. Kaybediyoruz. Enerji yasalarına karşı gelerek kaybediyoruz. E, sorumluluğumuzu reddederek kaybediyoruz. Ve bence hepimiz kazananlardan olmalıyız. Bir şekilde kendi gücümüzü fark etmeli, yaptırımızı fark etmeliyiz. Aslında baktığınızda bütün videolarımda neredeyse bahsetmek istediğim şey hep bu. Kendimizi fark edelim, kendimizi gerçekleştirelim. Yani ee, nasıl anlatayım ki arkadaşlar? Başka türlü şikayet ederek, sorumlulukları reddederek, daha büyük bir merciyi de arayarak bunları yapamayız. Gerçekten en ufak alanımızda, ailemizde, kendi çevremizde ilk başta net olmayı, kendimizi gözlemlemeyi, bizim de yanlışlarımız olabildiğini kabul etmemiz lazım. Çoğu zaman bu kurban psikolojisinde çok vardır. Kurbanlar hep haklıdır arkadaşlar. Çok vermişlerdir, çok yapmışlardır. Onlara önerim şu, ben de kendime bunu sordum. Bu yaptığım her şeyi ben neden yaptım?
Ve baktığımda kendime olan sevgimin eksikliği, saygımın eksikliği, biraz daha kabul göreyim, biraz daha ait olayım diye birçok şeyden vazgeçiyoruz, kendimizden vazgeçiyoruz. Ve sonra bunlar içinden çıkılmayan bir hal aldığında hepimizin ruhsal hastalıkları, sıkıntıları, e, fiziki başka rahatsızlıkları tabii ki de meydana çıkıyor. Ve bu sefer de beni kanser ettiniz, beni hasta ettiniz, bana şunu yaptınız. Evet, etrafı suçlamak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Kendi sorumluluğunuzdan şöyle sıyrılıp direkt karşı tarafa atıyorsunuz. Ama öyle bir şey yok. Yaptık, o zaman yapmasaydık arkadaşlar. Biz seçtik bunu. Karşımızdakiler yakamıza paçamıza yapışmadı, ne olur bana şunu yap, bana şu iyiliği yap diye. Biz seçtik, biz yaptık. Ve dolayısıyla bundan sonra karşımızdakini suçlamak çok saçma. Yani eğer yapıyorsak da bir şeyi lütfen beklentisiz yapalım. Bunu e, bütün videolarımda neredeyse üç aşağı beş yukarı baktığınız zaman konular hep aynı aslında arkadaşlar. Olaylarımız farklı. Biz olayları bırakıp artık ana konuya dönmemiz gerekiyor. Buradayız. Neden buradayız? Yaşadığımız her şeyi neden yaşıyoruz? Ee, bunlara bir şekilde hükmedebilme gücümüz var mı? Ki var. Zaten bunu fark ettiğiniz zaman her şey yavaş yavaş iyileşmeye başlıyor. Yani bu bir anda olabilecek bir şey değil. Ben her zaman diyorum anca o son dakika gelir. Ee, oradan inşallah üzerime düşeni yapmış olarak ayrılırım buradan. Ee, gelen bilgileri değerlendirmek, kendimize dışarıdan bakmak, bir üst kattan bakmak çok kıymetli. Çünkü e, son dönemlerde yine böyle ara sıra haberlere denk geliyorum. Sokaktaki insanları görüyorum, muhabbetlere şahit oluyorum. Hepimiz şikayet ediyoruz. Hepimiz şikayet ediyoruz. Ve şikayet çok çocukça bir davranış arkadaşlar. Biraz büyümemiz, olgunlaşmamız, kendi sorumluluğumuzu almamızı e, almamız gerekiyor. Ve burada Türkiye'nin gündeminden, dünyadaki gündemden acaba e, böyle olmasından bizim bir payımız var mı? Kendimizi çok küçük görmeyelim, çok önemsiz görmeyelim. Bir kişiden ne olur demeyelim. Böyle böyle çoğalacağız. Böyle böyle enerji temizlenecek ki e, buradaki işimizin bu olduğuna inanıyorum. Ne olur sizler de sorunun sizde mi? Mutlaka çevrenizde de var. İlişkiler iki kişi arkadaşlar, tek kişi olmuyor. Ama orada bizim yapmamız gereken nedir? Olgun bir insan olarak iletişime geçmek, konuşmak, bir şekilde etrafımızda düzeltebileceğimiz, iyileştirebileceğimiz şeyler için uğraşabilmek, çaba vermek bence çok kıymetli. Ama ilk önce bu çabayı kendimize vermemiz gerekiyor. Kendimizi fark etmek dünyanın en kıymetli şeyi ve verebileceğimiz en güzel hediye. Ne olur sizler de bir durup Bir dakika ya, hayatta bir şeyler oluyor ve bunda benim payım ne? Tamam, çok kötü bir ailede doğmuş olabiliriz, travmalarımız olmuş olabilir. Her şey olur arkadaşlar. İnsanız çünkü. Burası günlük gülistanlık bir yer değil. Burası üçüncü boyut. Ve burada e, bir sözü paylaşmak istiyorum size. Haktan Akdoğan'ı çok yakından takip ederim. Her videosunu en az on on beş defa seyretmişimdir. Ve orada bir sözü var. E, karanlık ışığın insanlaşmasıdır arkadaşlar. Hepimiz gerçekten bir ışığız. Ama bu gezegende e, ihtiyacımız olmayan ya da ihtiyacımız olmayan demeyeyim, deneyimlememiz gereken bazı şeyler yapışıyor üstümüze karanlık taraftan. Ve bunlardan arınmak, bunları fark etmek çok kıymetli. Gün sonunda etrafınızda belki çok hak savunan bir insan olacaksınız. Belki biraz az kazanacaksınız. Belki insanlar sizi dışlayacak. Ama içten içe siz doğruyu yaptığınızı bileceksiniz. Ve bence en büyük kazanan olacaksınız. Bu hayatta çünkü ne yaparsanız yapın, içsel huzuru size verebilecek şey çok az arkadaşlar. Sorumluluklarınızı yerine getirmek, biraz bu gezegene ait görevimizi yerine getirebilmek bence gerçek huzuru sağlayacak şey. Hepimize de, e, hepimiz de gerçek huzuru deneyimler, deneyimleyenlerden olalım. Bu video biraz beni arkadaşlar heyecanlandırdı. Bir haftadır üzerine düşünüyorum ve gene konu kendi kapımın önüne geliyor. Haddim olmayarak bazen etrafımda, yakınlarımda eleştiride bulunduklarım oluyor içsel olarak. Dışarıya çıktığımda nasıl yardım edebilirim diyorum. Bazılarımız ümitsiz vakayız. Onların da belki hayat deneyiminde bunları yaşaması gerekiyor. Kötü asla demiyorum. Çünkü iyi kötü yok. Her şey olması gerektiği pozisyonda. Etrafınızda da belki böyle kötüler varsa, yani kötü diye yorumladığınız, bu saf kötülükten bahsetmiyorum. Mutsuz olan, etrafında kendi davranışlarından dolayı bunu yaşayan insanlar da varsa e, belli bir yere kadar yardım edebilirsiniz. Ama dediğim gibi belli bir yere kadar olmuyorsa arkadaşlar bırakın. Ben de bırakmayı deniyorum. Çünkü bu sefer kendi enerjinizden çok yemeye başlıyorsunuz. Bakıyorsunuz aynı tas, aynı hamam, yapacak hiçbir şey yok. Belki de onun öyle olması gerekiyordur. Belki o size aynadır. Belki başkalarına aynadır. Ee, dolayısıyla dediğim gibi iyi kötü yok. Her şey olması gerektiği gibi biz kendimizi iyileştirirsek, biz sorumluluklarımızı yerine getirirsek daha iyi olacak. Lütfen bir an önce şikayet etmeyi bırakalım. O neden böyledir, bu neden böyledir? Biz neden böyleyiz? Biz neden bunu yaşıyoruz? Soruları kendimize soralım. Bence sorulacak en cesur sorular bunlar. Umarım güzel cevaplarınız olur.
Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Gerçekten bunun üzerine saatlerce konuşurum. Ama hep dönüp dolaşıp konu yine aynı yere gelecek. Ne olur kendinize rehberler edinin. Kendinize bir üst kattan bakmaya gayret edin. Ve artık iyileştirelim bir şeyleri. Önce kendimizi, sonra yavaş yavaş ülkemizi, dünyayı. Hepinizin yolu bahtı açık, kısmeti bol olsun. Kendinize çok iyi bakın.